Hepinize selamlar. Bugün sizlere CSGO'da nasıl müzik açabiliriz programla bunu göstereceğim. Şimdi kullanacağımız program Slam. Slam'ı internetten indirebilirsiniz. Kendi sitesine girip buradan indirip kurabilirsiniz. Kurduktan sonra programı açıyoruz. Evet, evet dedik. Böyle bir pencere geldi karşımıza. Pardon, telefonu da sessize alalım. Burada sizde şu müziklerin hiçbiri ekli olmayacak. Bunların hiçbiri olmayacak sizde. Burası tamamıyla boş olacak. Şimdi buraya ilk başta müziklerinizi eklemeniz gerekiyor. MP4 formatında olan herhangi bir dosyayı ekleyebilirsiniz. Yani müziğin uzunluğu ya da kısalığı hani fark etmez. Herhangi bir şey ekleyebilirsiniz yani. Eklemek için import diyoruz. Import dedikten sonra müziğimizi buluyoruz. Benim müziklerim burada, Slam Müzik'te. Buradan hepsini seçiyorum ve aç diyorum. Benimki zaten ekli olduğu için şu anda demeyeceğim. Aç dedikten sonra buraya hepsi eklenecektir. Buraya hepsi eklendikten sonra artık yapacağımız başka bir şey kalmıyor. Sadece şunu ayarlayabiliriz. Oyundayken hangi tuşa basarsak müziğimiz çalmaya başlasın. Hani bunu buradan ayarlayabiliriz. Play key mesela bende X'te duruyor. Siz isterseniz bunu herhangi başka bir tuş yapabilirsiniz. Ben X'e aldım. Şimdi burada başka yapacağımız bir ayar yok. Daha start'a basmamıza gerek yok. Yani çünkü CSGO'yu daha açmadık. Hata verebilir. O yüzden CSGO'yu açalım. Daha sonrasında tekrardan programa gelelim. Evet, CS'yi açtık. Şimdi tekrardan masa üstüne dönelim. Ben şu şekilde masa üstünün görüntüsünü ekrana vereyim. Şimdi CS'yi açtıktan sonra artık buradaki start tuşuna basabiliriz. Start'a bastıktan sonra bize bu şekilde bir uyarı geliyor. Buna tamam diyebiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok şu anlık. Tekrardan CS'ye geliyoruz. Ben şöyle görüntüyü de vereyim. Evet, CS'ye geldik. Şimdi CS'ye geldikten sonra yapmamız gereken konsolu açmak. Konsolu ESC'nin altındaki tuşla açabilirsiniz. Eğer ki konsol açılmıyorsa ayarlara girip buradan oyun ayarlarına gireceksiniz. Daha sonrasında burada geliştirici konsolu etkinleştir diye bir seçenek var. Bunu evet yapıyoruz. Bu şekilde konsolumuz açılıyor. Konsolu açtıktan sonra buraya exec slam, küçük harfle exec slam yazıyoruz ve enter'lıyoruz. Enter'ladıktan sonra kendi şarkı listemizi görmek için buraya la yazıyoruz. La ve gördüğünüz gibi şarkı listem buraya geliyor.
Burada gördüğünüz gibi numaralar var. 1, 2, 3 diye numaralar yazıyor. Siz mesela kaçıncı parça? 9. parça mesela. Şöyle bastığınızda 9 deyip enterladığınızda gördüğünüz gibi loaded diyor. Yani bu parça yüklendi diyor. Ondan sonra bizim atadığımız tuş var diye o tuşa basarak müziğinizi oyuna verebilirsiniz. Ben bunu örnek olarak bir ölüm maçında göstereyim isterseniz. Evet, ölüm maçına girdik. Şimdi daha deminki listeyi görmek için tekrardan la yazıyorum. Ve bu şekilde listem geliyor. Mesela buradan bir tane şarkı açalım.
Пидор, блять.
Evet, konuşmaya da başladılar. Ne açalım? Bir Enes Batur Dolunay'ımız patlar değil mi? 138 yazıyorum. Gördüğünüz gibi burada Enes Batur Dolunay 138'de 138 yazıp enterlıyorum. Müziğim yüklendi. Şimdi X'e basıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde çalmaya başlıyor. Tekrardan X'e bastığımda da kapatabiliyorum. Bu şekilde. Böyle bir kullanımı var. Herhangi bir ban yeme riskiniz yok. Yani banlık bir durum yok. Kullanabilirsiniz yani rahatlıkla. Ben zaten ne zamandır kullanıyorum bunu. Ki kullanan da birçok kişi var. O yüzden yani hiçbir ban sıkıntısı yoktur. Bu şekildeydi yani videomuz. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki, evet, videoyu bitireyim ya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Hoşça kalın.